Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte en çok P U B G Mobile ile e, oyununuzda ile karşınızdayız. Tanıtımı gerçekleştirdim. Artık birkaç tura kadar bir P U B G at atabilirim ya da Stumble Guys istiyorsanız atabilirim isterseniz. Stumble Guys, P U B G Mobile ya da Minecraft'ı isterseniz Minecraft'ı çekebilirim. Yani Minecraft normalde korsan, korsanlık gibi bir şey değil yani. Korsansız ve satın alımlı bir Minecraft'tır ama ben almadım asıl. O, onu karıştırmayın lütfen. Eğer daha fazlası böyle tarz e, videoları istiyorsanız aşağıdan bir video beğenmeyi unutmayın. Tek yapabileceğiniz tek şey e, şöyle bir alan bulmak ve ona göre internetim güzelce bir çekmesini sağlayayım. Ya da kim bilir ki iki yüz, iki yüz çekiyor ya, ne yapacağım ki? Şimdi oyunun tanıtımı birazcık kötü oldu, olsun ama şey, e, şu, şu anlık metin okuyucuyla birazcık metin okumanın da bir sıkıntısı oldu zaten ama olsun, onu, onu da hiç suçlayamam zaten, ihtiyacımı yaradı. Geri kalanını siz okursunuz yani. Bir aramadan dolayı bir kişi beni aradığı için sesimin, sesimin tamamıyla kısıldığını fark ettim. Yani kapanmış yani, iflas etti yani, onun gibi bir şey düşünün. Şimdi biz böyle bir aşağıya gidelim. Şuradan silahlarımızı toplayalım. Adamlarımızı kesmeye başlarız. Ya ben bu cama falan çıkamıyorum biliyorsunuz. Oo, bayağı bir D P çıkardım. Nereden sık? Aa, üstteymiş be. Lan yo. Öyle bir internetim gidiyor ki. Lan benim M S pingim normal. Hayır, saymam.
Ya dostlar böyle bir hilelik var ha. Yaptığı ayıp ya. Yaptığı oyunun gerçekten ayıp lan. Lan pingim normal benim. Bak nasıl düzeldi. İ- İnerken nasıl ping, ping yükseliyor ha. Enayilik bu arkadaş. Enayilik. Yaptığı ayıp. Bak yine düştü. Normal bir internete nasıl sahip olacağım? Ben daha fazla hızlı alsam da zaten ping girecek yine de. Fayda, fayda olmaz. Şu an kar-, karma gibi gidiyor ama düzeldi nedense. Ama daha sonra çıkıyor. Oyunun hesaplamasına bak be. Lan ilk turda yir-, yirmi M S, yirmi M S alıyorum ha. Birkaç ay, birkaç güne kadar hala video çekmeyi, çekmeye devam ediyoruz. Sadece, e, sıkıcı bir günle her, herkes de tak, herkes de tak, takılmamdı derken bayağı bir kişi varmış. Şimdi gördüm size. Aha, Kamehameha'yı aldım. Senzu fasulyelerini de aldım. Yalnız nereden sıktığını bilemezsin. Şöyle senzu fasulyesini <laughs> yiyip ona dalamam. Bana yarısına kadar iyileştirdi. Yani senzu fasulyeleri yarısına kadar iyileştirme hakkı mı varmış? Tanıtımda bayağı bir kötüymüşüm ha. Ama idare ettim. Tamamını iyileştirmiyor daydım. Yarısını iyileştiriyormuş.
Tüh be. Benim burada olduğumu biliyordu. E hadi bir sonraki tura geçek. Ona göre daha iyi oynarız. Hadi bakalım. Ben burada televizyon izler. Burada oturur ve sehpamla derken ne güzel, ne güzel oturuyordun. Niye böldün ki o bir random yere ışınlıyor ya, sıkıntı. E, bu ev, evlere gideceğiz. Çünkü yapacak bir şey yoksa oradan hep şey alıyoruz normalde. Sağlık. Şey şey canlanma kartı alıyoruz. Normalde sol tarafımızda olan o küreler var ya, o küreler e, tamamıyla e, çok ihtiyaç oluyor nedense. Şurada da yakınlarda bir tapınak var. Bak şu tapınağı görüyorsunuz değil mi? Oraya ejderhanın kürelerini koyup o küreleri aktif ettiriyorsun. Ona göre öyle bir dilek tutuyorsun ki dört tane sandık seçeneği tutturdu zaten bu adam. Nedense yaptığı yap, yaptığı şeyle ne alakası var bilemedim. Normalde tanıtımının metni ok- okunarak geçerlendiği gerçek olduğunu da söylemek gerekiyordu. Çünkü bir video sırasında bir kişinin aramasıyla tüm ses tüm seslerimin iflas etmesine yol açmış. Videoyu durdursaydım zaten çok geçti. Çünkü habersizdim. İstenmeci, istenmedik şekilde aradı yani, ne yapalım. Evin üst katına mı çıktım ben acaba? Evet. Evet, evet, evet. Bunları topluyoruz ve bunun içinde küre var işte. Bir tane küremi aldım.
Senzu fasulyesini de aldık. S L R de var. Bir tane daha sandık var. Bu hangi küreye veriyor? Yıldızın. Aha. Oy, A V M verdi. Tam da ihtiyacım olan silah vermesi çok iyi oldu. Bir kişi arabayla gitti nedense. Ne oluyor acaba? Bir kişi yanımdan geçe geçe gidiyor lan. Ve bir kişi zaten kendini... Anam altı x'teymişiz bir de. Ha, mal geri... Bizim mal oyuncumuz buraya gelmiş, kurtulamıyor. <laughs> Boy. Yeah boy. Benim aldıklarımı alayım da en azından daha iyisi yoktur. Bir dakika, ben şey aldım mı? Ha, doğru almışım. O ejderi çağırdım, öldüm. Bir rakibi ölmekle kaldı. Hala alma, o ejderi istiyorum. Bana ne? Hem de uçarak gittim ha. Bir tane de üst seviye çanta almam lazım. Ha, A U G da verdi. Yeah boy. Yeah boy. Nasıl da atıyorsun ha? Bu kutusunu da aldım. Şöyle bir şırınga basalım. Şimdi ben ileri gittiğim zaman da adam bir pus, pusarak kendini gösterse ama mahvetmiştim ha.
Evet, kutu nerede? Unuttuğum kutu yerini de unuttum ya. Burada bir sürü senzu fasulyesi var, hem de ihtiyacım olana. Yuh! Ve ben halayı istemiyorum artık. Ve yakınlarda bayağı bir küre varmış. Benim de görmediğim bu yerde küre niye bulamıyorum da ben onu anlayamıyorum. Öyle acele acele yapmayak biz. Dostlar, şöyle bir şey yapalım. Ben bütün küreyi toplayayım. Küreleri topladığımda ay ana dedik. Biri geldi yine. Kim gelir de beni öldürmeye kalkar? Kamehame'yi alalım. Oh, bayağı bir şey var ha. Yanımda. Sen ne kullanıyorsun acaba? Lan Famas, Uzi her şeyi kullandın da. <laughs> Salak ya <laughs> oyuncu gerçekten. Ana adam öldü lan. Şu kiti basalım. Şaka yaptım. Adam şey yapmaya çalıştı. Seri atıyor. Uzi ile seri atmış. Ama ne yaptığını bilmiyordu. Yazık ya, adama üzüldüm. Bir daha radarı etkinleştir. Çünkü son bir tane küre yok. Tara tara tara. Agam tara, bir tane küreyi alıp kaçtı mı bu?
Ana gelmiş adam bir tane küreği alıp kaçı gitmiş lan. Bir tane. Ya ikinci mi bir tane mi var lan acaba? Ben yan tarafta göremiyorum da pek fazla. Normalde burada bir cam ekranı var. Kamera. Oradaki bir, <laughs> bir küreyi göremem ben. Ve sandık yok. Aynen öyle. Şöyle yapalım. Madem sandık yok. Gidelim yolu, yolumuza. Hem işaret fişeği alma ihtimalimiz de var zaten. Dostlar ben şöyle bir şöyle bir şey yapalım. Ben dükkan paralarını buradan bulabildiğim gibi bulurum. Sizin, sizinle tekrardan karşınızda olacağız. Hadi bakalım. Gördüm. Bir kişiyi akladım. Ona göre yola gidiyorum hadi. Dostlar geldim. Şu an yolumuza vardık. Şuradan direkt bir içeri girip şöyle bir aktif edelim dedik. Evet, sandık açılmayan kalmamış. Şöyle bir bakalım. Ve M G mi bu? M G mi? Ay, M G'yi çok isterdim ama A U G'u isterim. Dostlar ben burayı to- toparladığım zaman da geri döneceğim. Ve yeni bir silah var. Hadi bakalım. Küreleri yerleştiriyorum şimdi. Ve burada bir ejderhamız var. Bundan ne dileyeceğiz? Bilek tut. Malzeme kazan ki güçleştir, iyileştirmeyi hızlandır. Ben sandık ödüllerini alayım. Hem de dört tane. Ve bitti. Gördünüz mü dostlar?
Şöyle istediğimiz silahı alıyoruz. Allah bir dakika, A V M'yi bitirdik. Burada ne var? Şöyle açıyoruz. Rastgele maskele. A V M çıkıyor lan. Çüş. Bir sürü A V M Magnum'a. Allah ıslah etsin oyundan. Bana verebildiğin şeylere bak be. Üf. Kıskandım. Bak bak bak, oyun nasıl da veriyor her şeyi lan. Ama bu kapsülü yere bırakacağım ben. Çünkü bu araba içinmiş. Ey gidim ey, anca ey gidim ey. Allah'ım ya. Dostlar eğer şöyle yapalım. Bu ne? Bu ne lan? Hayatımda böyle bir şey görmedim. Vallahi hayatımda böyle bir şey görmedim. Bu ne için bilmiyorum ama şuradan bir ses algıladım nedense. Bu airdrop'tan bir şey alamam. Şu adamı alabilirim asıl. Şöyle basalım. Aha. Mal bu oyuncular ha. Yemin ederim malsınız ha. Bu oyuncuları hakladık. <laughs> Neden mi bilmiyorum.
Zaten yaptığım şeyle ekranım öyle bir titriyor ki. Arıyorum adam, adam yok lan. Aha. Tamam, uzaktan bir ateş sesi geldi. Oraya bakacağız. Oraya bakacağız. Baya uzaktan atıyor ha. Baya uzaktan ateş sesi atıyor. Havai fişe, şey işaret fişeği alacağım. Ama daha sonrası yok zaten. Yalnız bir şey soracağım. Burada Ace otuz iki denilen bir silah sergilemişler artık ha. Ne yani o öyle bir silah sergilediyseniz ne faydası kaldı ki? Ne yapıyor lan? Ha, iyice adam hakladık. İyicene bir oynuyoruz ve birinci oluyoruz. Baksana ikinci lapa lapa tura tura oynuyoruz. Bu adamı bulalım. Üç kişiyle savaşacaksak Kamehame'mi etkinleştiririm ben de. Şunu açalım bari. İlk defa açıyorum. Bir şey verdiğin yok.
Diğer, diğer herkes kişi saklanıyor belli ki. Pusuyorlar. Burada, bu yerde sürünenleri nasıl avlıyorum biliyor musunuz? Şöyle çimler orada mesela görünmüyor. Geliyorsun buradan hop diye öldürüyorsun. Saklanan var ha. Hacı böyle olmaz ama. Ben de şöyle yaparım. Uçma tekniğini almadan önce senzu fasulyesini yiyeceksin. Şuradan uçacaksın ve ineceksin. Nasıl fikir lan? Oğlum ben burada ne yapıyorum? Bunlar burada ne yapıyor? Bir kişiyi kaybettim lan. Oyuncu G G. O olmadan devam edecek gibi duruyor. Çünkü ağacın arkasında kimse yok. Aha. O ne lan? Adam nerede lan? A- arkasında mı saklanıyor bir de? Ya burada. Ve G G. Ezmi. Botla bu. Ne yapıyor bu?
Birazcık geliştireyim kendimi hadi. Bay bay. G G benim botlara karşı kazandık. Birinciliğimizi de aldık. Nasıl olduğunu da biliyoruz. Şöyle alalım. Zafer dansı. Ana çok güzel lan. Lazer atıyor. Evet, biz şöyle videomuzun sonuna getirelim. Eğer izlediğiniz için izlediğiniz için teşekkürler dostlar. Eğer daha fazla böyle tarz P U B G Mobile videoları istiyorsanız zaten yeterince oyunu çok feci değiştirmiş zaten. Baksana ben burada A U G aldım, A V M aldım. Çok kolay yani. Çok da kolay almıştım. E, hadi kalın sağlıcaklar. Görüşürüz ve bay bay.